Osmanlı ordusu dendiğinde aklınıza Yeniçeriler, Sipahiler, Akıncılar gelir değil mi? Göz alıcı üniformalar, şahane adlar. Ama bir de gözden uzak, görünmez bir birlik vardı ki zaferin kilidini asıl onlar açıyordu. İşte onlar lağımcılardı. Peki lağımcı ne demek? Sözcük aslında Arapça kökenli lağım kelimesinden geliyor ve yeraltı tüneli, hendek veya kanal anlamına geliyor. Yani kelimenin kendisi dahi size onların görevini fısıldıyor. Onlar yeraltı mühendisleriydi. Osmanlı'nın en kritik anlarında devreye giren, kara toprağın altında çalışan adeta özel kuvvetleriydi. Bir kale kuşatıldığında devasa surlar karşısında topların bile çaresiz kaldığı anlar olurdu. İşte o anlarda lağımcılar sahneye çıkardı. Ancak onlar düşmanın ayaklarının altından sessiz, derinden ilerler ve kalenin surlarını içeriden çökertmenin yolunu ararlardı. Geri hizmet kıtası olarak görülseler de inanın bana bir savaşın kaderini en çok onların kazdığı son santimetre belirlerdi. Bu birliğin tam olarak ne zaman kurulduğunu gösteren kesin bir tarih yok. Tıpkı işleri gibi. Kuruluşları da biraz gizemli. Ancak ilk izlerin ta 2. Murat dönemine yani 15. yüzyılın başlarına kadar uzandığı biliniyor. Peki neden bu insanlar? Bir ordu neden kendi mühendislerini yetiştirmek yerine bu insanlara güvendi? Cevap çok basit ve çok akıllıca.